Olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni gelecek olan karakterlere bakacağız. Şöyle biri Oli, diğeri de Meeple. Öncelikle şöyle Oli'nin böyle bir şeyi var. Oli normalde böyle. Şöyle de bir kostümü var. Oli G diye bir kostüm var. Normal Oli daha güzel bence. Ama illa kostümü olsun istiyorsanız bunu da kullanabilirsiniz. Tek farkı e, bu kafasının üstünde şapka takıyor, bu takmıyor. Hemen Meeple'a gelelim. Meeple'ın da Bowling Meeple diye bir kostümü var ama normal Meeple daha güzel. Meeple tüm kutu oyunlarının kurallarını biliyor ve kurallara uymazsan ne olacağını görmek istemezsin. Hile yapanlardan ve kural bozanlardan hiç hoşlanmaz. Kurallara uymasına gerek olmayan sadece bir kişi var. O da Meeple'ın ta kendisi. Şöyle Meeple'ın şu Meeple kuleleri, hız, kalp ve engelli atış şeyini alınca çok güçlü oluyor. Bir de maksimum seviye olunca. En kolay kupa kasılan karakter olan Lily'ye de bakabilirsiniz buradan. Ona da bir hız, bir kalp, şöyle yıldız gücü var. Dikenli diye ve böyle bir tane de şey var. Ama ben bunu önermem. Şöyle olsun. Şöyle değil, böyle olsun. Çünkü burada zaten kalka, e, vuruşu var. Kalkanı olsun. Bir de aksesuarını arttırsın. Oli'ye de e, çifte numara, hız, hız ustası ve e, eşya olarak da sağlığı alınca güçleniyormuş. Buzz ışık yolunu zaten biliyorsunuz. dört Şubat'ta dört Şubat'ta e, gidecek. Şöyle önce Meeple'ı deneyelim. Meeple en iyi nerede oynar bence. Deneyelim. Şurada deneyelim.
ikiye iki açtım. Geliyor. Atamadım. Atamadım. Bu şapşik mi niye atmıyor? Attı. Attık. Ay be, atamadım. Oo, aksesuarı bayağı iyiymiş. Atsana. Ya deli misin nesin ya? Yedik. Yedik. Atmadın. Şaka mıyım sence yazıyor altında ya. Şakasın tabii. Allah'ım yarabbim ya. Şöyle bir animasyonu var. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet. Sırada Oli var. Gidelim Oli'yi alalım. Oli.
More brawlers, more problems. Pass the mic. I'm ready to preach.
Oli'yi de aynı yerde oynayacağım. <clears throat> Karşıda Meeple var. Eyvah. Sıkıntı çıkarabilir.
More brawlers, more problems. Check yourself before I wreck yourself.
Gol!
More brawlers, more problems. Hey, I'm preaching, doll. High, attack from the sky. Oh, that hurt more than a diss track.
Evet, hadi attık.
Respect the grind. Not a cloud in the sky, time to make some brawlers cry.
Holly daha iyi çıktı. Şimdi bir de şeyle kazanalım. Meeple'la maç kazanalım. Ondan sonra da yeni gelen kostümlere bakacağız.
Rules are made.
Nasıl attı ya?
Time to roll the dice. Really broken. Time for a game-changing play.
Top nerede?
This violates the player agreement.
Attın mı? Atamadı.
Time to roll the dice. Nat twenty-one. Throwing in the towel. I came in like a rolling die. Am I the only one around here? Time to re-roll.
Hadi git. Git la git.
Nice to meet you.
Ulen.
That's what.
Sen şapşırmasın.
Always play by the rules. Throwing in the towel.
R N G is ruining the game.
Ya yedik ya. Belliydi. Oli daha iyi.
Dice, dice, baby.
Hem de bayağı bir iyi.
Give me some sugar.
Şöyle Shelly'ye hangi kostüm gelmiş? Shelly'ye gelen kostüm yok gibi. Eğer atladığım bir karakter ya da kostüm olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Koşucu Nita gelmiş. Güzel bir kostüme benziyor. Colt'a gelmiş. Ajan Colt gelmiş. Yeşim Ajan Colt gelmiş. Wood Colt gelmiş. Kulüp Amerika Colt, A T L National Colt, River Plate Colt, e, Cerro Porteño Colt gelmiş. Colt'a bayağı bir ko- kostüm gelmiş. Bula, Meng Bull, e, Monitor Bull, B sekiz yüz Uzay Boğası gelmiş. Başka bir şey göremiyorum.
Easy.
Brock'a yeni gelen kostüm Aslan dansçısıyla alevli Brock gelmiş herhalde. Postal Brock gelmiş. Retro Brock var mıydı bilmiyorum. Super Ranger vardı. Hacker vardı. Ee, bakalım. Yok. Altın Hacker Brock mu gelmiş yoksa? Evet. K Y M Hacker Brock'la Altın Hacker Brock gelmiş herhalde. El Primo'ya gelen kostüm El minik köpek balığı herhalde. Bu yeni gelmiş. Barley. Barley. Barley Usta Barley gelmiş herhalde.
Feel the power of music.
Poco'ya kostüm Yıldız Poco gelmiş. Stu'nunki çok güzel. Şekerleme Rosa gelmiş. Amigo Rosa. Mantis Rosa.
Darling.
Binbaşı Rosa.
Darling.
Cadılar, Bay Cadılar Bayramı Rosa gelmiş.
Wait a minute.
Şekerleme Rosa dayı.
Jessie'ye bakalım. Jessie, Jessie. Jessie, Jessie gelmiş. Jessie, Jessie, Jessie diye bir kostüm gelmiş Jessie'ye. Sandy Jessie daha güzel gözüküyor. Ee, Dynamike'a Romantic Mike, Dy- Romantic Dynamike diye bir kostüm gelmiş. Bad Boy Mike, Noel Baba Mike, Şeker Bombası Mike gelmiş. Bence Tengu Mike daha güzel gibi. Küflü Mike de olabilir. Ama bunun görünüşü değişik ve güzel. Tike gelmemiş. Çok iyi Tik diye bir şey gelmiş ya da. Ee, V sekiz bit gelmiş sekiz bite. Hmm, bölüm sonu Rico'ya kostüm gelmemiş. Daryl'a kostüm, oyuncak Daryl gelmiş böyle. Penny'e Pop Penny, Ev Penny, Robot Penny, Penny'e de bayağı gelmiş. Şu anda en çok kostüm gelen ka- e, karakter şey Colt. Karla e, motorlu kar gelmiş herhalde. O bu da bayağı güzelmiş. Maden arabası yerine karla motor koymuşlar. E, Dalga ustası Jackie gelmiş herhalde ya da Hediye Ekspresi Jessie ile Jet Ski Jackie gelmiş. Mürekkep balığı Jackie daha güzel bence. Gasa e, gel bakalım. Gasa gelmemiş. Boğa'ya ben daha önceden bakmıştım. Bayağı bir kostüm gelmiş. Cupid Bo gelmiş. Ho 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 Bo gelmiş. Arı Bo vardı herhalde. Akıncı Bo vardı. Ee, Mecha Bo'lar gelmiş farklı farklı. Arjuna Bo diye bir kostüm gelmiş herhalde.
I'm so gonna win everything.
Emze Safir Medusa, Yakut Medusa, Medusa kostümleri gelmiş.
They say she's too wrapped up in herself. Haters. I'm so overpowered about this.
Stu'ya Disco Stu gelmiş. Mükemmel gözüküyor. Noel Baba da güzel. Ama bir yerde bir sesi çıkıyor. O sesi bulabilirsem. Stu geldiğinde başlamıştım ben Brawl Stars'a.
Oh, sweetie.
O zaman Stu'yu en güzel karakter diye şey yapıyorlardı.
Bless your heart.
Choco Piper vardı herhalde. Piper'a İskeletor Piper gelmiş herhalde.
Bless your heart.
Kelebek Piper bence en güzeli. Pem'e kokuşmuş Pem gelmiş. Frank'e Mavi Kral Frank'le Kırmızı Kral Frank gelmiş. Bir de Yılbaşı Partisi Frank gelmiş. Bibi
Mister Bat wants to play.
Bibi'ye yeni bu bu Bip bu Pip Bibi gelmiş.
Sayonara.
Ama en iyisi oyuncu Bibi bence.
Bubble trouble. Sayonara. Batter up.
Başka B'ye kostüm B-Bite gelmiş herhalde. Ya da B-Bite vardı. Altın Neko B gelmiş veya da ya da gelmemiş de olabilir. Nani'ye Ares Nani gelmiş herhalde. Edgar'a Edgar'a kostüm gelmemiş. Ama Kenji mükemmel kostümler gelmiş. Burada yok. on yüzde Grom. Dokungaç Bonnie gelmiş. Rang, Range'ye Bonnie gelmiş. İmpara yok. Dokungaç Bonnie gelmiş herhalde. Ben ilk defa görüyorum.
Slow and steady wins the race.
Gale'a Galactic Gale, Kaplumbağa Gale yok.
Wowza! Off I go.
Ee, Galactic Gale gelmiş herhalde.
Old Gale's still got it.
Kaplumbağa Gale varmış. Squeak avcısı Gale da varmış.
Old Gale's gonna make it snow.
Colette. Bir dakika. Şimdi biz nerede kalmıştık? Ra a, e, şeydi. Neydi adı ya? He, Gale'da kalmıştık. Madem Gale Squeak avcısıysa Ruffles'ın salyaları da Squeak oluyor. Ve ee, şeyde Gale de onları beğenmeyip topluyor olabilir. Bunu araştırmam lazım. Devam edelim. Colette'e kostüm sıkı hayran Connie gelmiş herhalde. Şey yapmaya çalışmış olabilirler. Ee, Connie Max'a benzetmiş, ola, benzetmeye çalışmış olabilirler.
Don't run away! Don't run away!
Belle'ye Mercan Belle mi gelmiş? Yok. O değil. Belle'ye gelmemiş. Az önce bir sıkıntı oldu. Belle'den devam ediyordum. Ben ta şeye kadar Fengi'yi de geçtim. Willow'a gel dok, e, dok, Chuck'taydım. Geçmiş. Söyledik e, şey Janet'a kadar hiç kostümü yok. Nerede Janet? Janet burada. Janet'a kadar hiç kostüm yok. Buster'da Buster'a şey söylemiştim. Buster'a bayağı bir kostüm gelmesi gerekiyor. Çünkü Buster'ın bir, iki, üç, dört tam olarak beş tane kostümü var sadece. Ee, Chuck'taydım en son. Chuck'ın da beş tane kostümü var gördüğünüz gibi. Ee, bu yüzden diğer sezon Chuck'la Buster'a kostüm gelmesi gerekiyor. Çünkü son dört beş sezondur Chuck'la Buster'a kostüm gelmiyor. Acaba bu karakterleri unuttular mı? Ee, Charlie'ye gelmemiş. Mico'ya gelmemiş.
Harmony Melody.
Melody'ye gelmiş. Kırmızı beyaz Melody, siyah yeşil Melody, Pop Melody.
Okay, get in my way, then you'll pay.
Kırmızı beyaz Melody, Türkiye Melody.
Lily'ye gelmemiş. He, bu arada kırmızı beyaz melodi Lil, e, Türkiye melodi dediğim için Türklerin yaptığını düşünmeyin. Aslında bilmiyorum. Kırmızı beyaz dediği için öyle dedim. Mo'ya gelmemiş. Ay kazıcı Mo gelmiş. Gelmiş, ay kazıcı Mo gelmiş.
Doll maker.
Juju'ya gelmemiş.
Ain't nothing but a
Oli zaten yeni bir karakter olduğu için yeni kostümü de var. Ama o kadar da güzel değil.
hustle built to last.
Normal Oli daha güzel. Tek fark bu Oli daha zengin gibi gözüküyor.
King of the concrete.
Bazı açık yalının kostüm seçeneği yok zaten. Spike'a yılbaşı tomruğu Spike vardı zaten. Ama buna birazcık düzenleme yapıp yeniden getirdiler. Mesela şurasına altına bir kıyafet taktı, e, pantolon, e, şort taktılar. Birazcık daha süslediler. Şöyle üzerine demirlerden koydular diyebiliyorum. Crow'a gelmemiş. Ay muhafızı Crow gelmiş olabilir. Leon'a gelmemiş. Sandy'ye gelmemiş. Amber'a Patenci Amber gelmiş. Meg'e Mege gelmemiş. Surge'e de gelme. Surge'e ışık yılı Surge geldi. Anti kahraman iskelet Surge vardı. Var mıydı bilmiyorum. Var ya, bu Cin Surge ilk geldiğinde çok ünlüydü. Ama şimdi bu Kraken Surge bile bundan daha güzel. Gerçekten. Neyse, Surge ışık yılına bak dursun böyle. Chester'a yeni gelmemiş. Chester'ın da bende ben baktığımda bayağı az karakteri var, kostümü vardı. Cordelius'a kağıt Cordelius gelmiş. Akıncı Cordelius gelmiş. Mantar Spor Cordelius gelmiş. Mo Cordelius'a da bayağı kostüm yapmışlar. Bu kostümü e, Spike'ın şu kostümüne benzemiş. Yılbaşı tomruğu değil de e, çizgi film Spike'ına benzemiş. Ona da aslında e, bu Cordelius'a da kağıt Cordelius değil, çizgi film Cordelius adını verebilirlermiş. Ama isimleri çok benzeyince bazen karıştırılabilir diye vermemiş olabilirler. Kit'e peluş kit gel gelmiş. Draco'ya gelmemiş.
Kenji'ye, aha Kenji'ye bayağı geldi. Heavy Kenji mükemmel. Namushi Kenji ve Aodasho Kenji. Üçü de mükemmel. Ama çok farkı yok. Sadece renk farkı var. Başka dükkan, bu dükkan o dükkan aynı olduğu için bir şey e, yok. Ücret e, buradan çık. Şöyle diğer Brawl Pass Plus'ın nasıl olacağını göremiyoruz maalesef. Bir tane efsanevi açalım. Hiçbir şey çıkmıyor. Şöyle şöhretimizi de bir tanesini sizinle birlikte uzatalım. Evet. Dünya şöhreti üçe geldik. Şunu da alalım. Şöyle. Dünya şöhreti üç. Ve dünya şöhreti üçten sonra ne geldiğine bakalım. Dünya şöhretinden sonra ay şöhreti geliyor. Daha sonra bunlarla ilgili bir video yapacağım. Onu, onun gelmesi için bu videoya en az bir on like atmanızı bekliyorum. seksen bir aboneyim ama on like az bile. Ee, hatta beş olsun. beş bayağı az buna göre. O zaman kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye.